Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hazırlamış olduğum beş ilginç oyun hakkında bilgi vereceğim. Ve birkaç gün içerisinde oyun videolarım eklenecektir. Gelmiş geçmiş en fazla hasılat yapan video oyunu World of Warcraft'tır. Yaklaşık olarak on milyar dolar üstünde hasılat. İkinci sıradaki videom ise G T A dörtteki karakterlerden Lola Del Rio'nun ellerine dikkat etmiş miydiniz? Altı parmak var. Üçüncü videomda ise bin dokuz yüz seksen üçte piyasaya sürülen Mario Brothers adeta bir devrim niteliğindeydi. O kadar popülerdi ki zamanın insanları yeni doğan bebeklerine Mario adını koyuyorlardı. Dördüncü videomda ise G T A üçü en çabuk bitirme rekoru bir saat on iki dakikadır. Ve son videom. G T A oyunlarının şimdiye kadar tam yüz yirmi beş milyon kopyası. Andreas'taki Tenpenny karakterini ünlü oyuncu Samuel Jackson seslendirmiştir ve yüzü ondan esinlenmiştir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tekrar söylediğim gibi birkaç gün içerisinde en yeni oyun videolarla ben ve arkadaşım karşınızda olacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.